<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir video ile sizdeyim. Beleş aldık. Şimdi en son Snake videomuzda Roblox hakkında konuşmuştuk ki yine biraz hem Roblox hem de yılbaşı hakkında küçük bir konuşma yapmak istedim. Öncelikle yılbaşı geliyor. Yeni özellik gelmiş herhalde. Öncelikle yılbaşı geliyor. Bu yılbaşı sayesinde hem yeni yılı kutlarız. Ne bileyim hem de yeni yılın iyi geçmesini falan dileriz. Yani iyi bir yıl olarak geçer bizim için inşallah. Hepinize de iyi yıllar dilerim. Çok az kaldı. Acayip az kaldı yeni yıla. <clears throat> O yüzden ben yani bayağı mutluyum işte. Kelimeyi unuttum. Bayağı mutluyum ben. Güzel. Bayağı mutluyum. Aynı zamanda Roblox son yaptığım videodan sonra hala kapalı. Bayağı bir Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Bir 4-5 aydır kapalı. 1 Ocak'ta açılmasını umuyoruz. Çünkü hem yeni yıl yeni yılda açılır çok güzel olur diye umuyorum ben. Ama açarlar mı? Orası maalesef bilinmiyor. Roblox yeni yeni güncellemeler yapmış. Bildiğim şeylerden biri o. Yeni özellikler falan eklemiş. Oyuna ebeveyn sistemleri falan eklemiş. Şöyle işte. Sonracıma nasıl diyeyim? Diyeceğim bir şey yok aslında. Bir de hiç video çekemiyorum. Ki ben de bundan pek hoşnut değilim. Sıkılıyorum çünkü. Çünkü bir şeye çalışmam gerekiyor veya ödevimi yapmam gerekiyor veya bir şey yapıyorum. Arkadaşlarıma gidiyorum derken hiç video çekemiyorum. Vakit bulamıyorum. Ve 200 video geçerek kanalda ikinci yaşına girdi. Biz hiç 1000 abone olamayacağız maalesef. O yüzden aboneyi şu anlık saymıyorum. Kanal 2 yaşında, video anlamında 2 yaşına girdi. <coughs> Ki bu iyi bir şey. Bayağı iyi bir şey. Saldırı maalesef olmadı. İşte geri geldim. Bu bayağı iyi bir şey. En son oyun videosu çekmiştim. Sonra video çekemediğimin duyurusunu atmıştım. Uzun süre video çekemeyeceğim, çekemiyorum gibi bir şey demiştim. Sonra 200. video olduğunu fark edince küçük bir FPS'lik vaktim olmadığı için bir FPS'lik bir şey daha atmıştım.
Sonra işte <clears throat> olaylar yaşandı. Yine günlerim aynı geçti. Ya yeter. Koşmayın bana doğru. Bu skin uğursuzluk gibi bir şey mi ne getiriyor herhalde bu oyunda. Bunu daha takmam ben. Son. Tamamdır. Birinin şeylerini aldık. Burada da kral var. Sinir oldum. Hiptoboy'e. İnşallah şöyle şey değildir. Geç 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 geç. Oh, neyse işte. Roblox inşallah açılacak. Hayallerim ya ara tatilde ya da 2 hafta ara tatilinde ya da 1 Ocak'ta açılması. Tamam. Yılbaşı hakkında da yılbaşına çok yaklaştık. <coughs> O yüzden yüksek ihtimalle hepinizin son sınavı. 30 Aralık'ta da ortak sınav varmış herhalde. Hayat şu an mük geçiyor yani benim için. Mükemmel o. Mükemmel o geçiyor. 250'lere çıkmıştık. Acayip mutlu olmuştum. Amacıma ulaştım diye. 249'a düşmüşüz. Beni biraz değil, bayağı üzdü açıkçası. 250'ye ulaşmak tam 3 ay falan sürmüştü arkadaşlar gerçekten. 3-4 ay mı ne sürmüştü. O yüzden ben de üzüldüm haliyle 40'larda kaldığımız için. Bir ara çok hızlı yükseliyorduk 40'tan itibaren 200'e bayağı hızlı yükseldik. Gözüm daldı. Bayağı hızlı. Sonra işte <clears throat> böyle oynayalım şimdi. Şöyle birkaç tane toplayayım. Tamam. Çaldı. Onu bir alalım. Neyse işte. Yılbaşı güzel geçecek diye umuyorum. Ben yine partiler falan yapacağım herhalde. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Bay bay.